Acaba tek elimle kaldırabilir miyim şu seti? Vallahi bugünlerde videoları beğenip paylaşmanız çok önemli. Desteğinize ciddi anlamda ihtiyacım var. Bunu daha açık bir dille nasıl söylerim bilemiyorum. Vallahi sürekli set dizerim ona göre. Bugün nereden baksan iyi bir performansa sahip klavye almaya kalktığında 500 ile 1000 TL arasında değişmekte. İşte tam da bu noktada 450 TL'ye alabileceğiniz klavye fare seti hazırladım sizler için. İşte karşınızda ışıklı mışıklı epey iddialı bir set. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir oyuncu ekipmanı seçerken genelde tuş yapısına, tepkisine ve performansına bakarız. Acaba bu hususta ikili nasıl bir performans sergileyecek? Gelin hep birlikte frekans verelim. Her iki ürün de alışkın olduğumuz marka kutu renkleriyle geliyor. Tasarım hakkında detaylara eriştim. Ayrıca ana özellikleri de ufaktan işlemişler. Fare kutusunda Türkçe teknik verilere rastladım. 20 milyon tıklanma ömrü, Omron tuş takımı ve 10.000 DPI derken klavyeye geçelim. Şimdi kutusundan çıkartalım dostlarım. Ekstradan kitapçıklar gelmiş. Aynı zamanda logo çıkartması ve tuş sökme aparatı var. Beraberinde çok ince olmayan suni deri süngerli bir bilek destek ünitesiyle geliyor. Alttaki doku ise epey yüksekti. Ayak kauçukları ise bana nedense çok düz ve düşük kalite gelse de iş görüyorlar. Türkçe tuş takımlı klavye ile ilk temas ortalama bir ağırlık hissetmemle başladı. Her iki üründe de örgülü, kolay dolanmaz yapıda bir kablo kullanmışlar. Güven verdiğini belirteyim. Ön yüzey alüminyum ve elde buz gibi bir his bıraktı. Arka tarafsa epey düz tasarlanmış. Aslında pek bir esprisi yok. Tek yükseklik ayarı bulunsa da orada da kauçuk hatta rastlamak hoşuma gitti. Bu klavyeye bilek desteği sadece koyuyorsunuz. Mıknatıslı değil ya da çentikli bir mekanizması yok. Bence en büyük eksikliği bu şekilde. Biri sağa diğeri sola kayarsa ne olacak? Gelelim mat temayla yıkanmış fareye. Aynı kutulama anlayışı burada da devam etmiş. Alt kısımda kocaman, kalitesi fena gözükmeyen ayaklar var. Şimdiden yağ gibi akacak dedirtti. Icarus'un üst ve yan yüzeyi kaymaz, elde de yumuşak, hoş bir his bırakan özel malzeme anlayışıyla pekişmiş dostlarım. Kullanırken keyif aldım. Solda 4 adet tuş var. Alttaki çıkıntıyı iyi düşünmüşler. Her iki ürünün de genel olarak sert plastik malzemeyle donatıldığını belirteyim. Şeffaf tuş baskıları fena sayılmasa da nümerik tuşlar biraz soluk geldi. Farenin keskin tasarım izleriyle donatılması ve hafif gövde bombesi hoş duruyor. Tabi kendine has derinliği de uzaktan çekici gözüküyor.
Klavye tuşundaki bazı baskılar gayet canlı tutulmuş. Ayrıca kombinasyonları kestirmek hiç de zor değil. Sadece tuş yüzeyinin elde bıraktığı his çok standart kalmış. En azından fareninki gibi hafif yumuşak bir doku olabilirdi. Klavye ışık şiddeti çok yüksek değil ama RGB kalitesi belirgin diyebilirim. Farede ise ışık şiddeti bir tık önde. Sanırım kenarlar şeffaf olduğu için ayrı ayrı led koymamışlar. Bir hat üzerinden eşit dağıtmışlar. Yine de epey canlı ve keskindi. Genel olarak her iki ürünü de gece modunuza uygun düzenleyebilirsiniz dostlarım. Klavyede mavi Otemu tuşlar kullanmışlar. Tetik mesafesi yanlış hatırlamıyorsam 2.7 mm. Ne yalan söyleyeyim, bol tuşlu ve yüksek bildirim oranlı fareyi epey çekici buldum. Klavye ise artık alışkın olduğumuz geleneksel bir tasarım anlayışıyla karşımıza çıkmış. Bilmiyorum sizler bu ikiliyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Lütfen yorum olarak bırakın. Şimdi geldik en heyecanlı kısma. Acaba saniyede kaç hamle yapacak? Dostlar şu anda hem farenin hem de klavyenin uygulamasını indirip kurdum. Eleştirebileceğim kısım Gamepower'ın kendine has tek bir uygulamasının olmaması. Bütün cihazlar için ayrı ayrı kontrol sunması diyebilirim. Şimdi klavye kanadına baktığımızda USB raporlama hızını mutlaka 1000 Hz seçin. Makro kaydedebiliyoruz. Hiç isim vermemize gerek yok. Gecikme süresini ayarlayabilmemiz gerçekten iyi olmuş. Aynı zamanda hamlelerin yerini ve sırasını değiştirebiliyoruz dostlarım. Programda ciddi anlamda çok fazla efekt var. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Şöyle hemen tepkisini göstereyim. Şuradan turkuazı seçelim. Bakalım ne olacak. MOBA'yı seçtiğimizde kırmızı, sarı ve yeşille karşılaşıyorum. Buradan tabi renkleri de değiştirebiliyorum. Bence en güzel yanı kenarlardan hangi DPI ayarında kaldığınızı görmeniz. 1-2 saniye sonra zaten RGB efekte geri dönüyor. Öyle çok fazla efekt olduğunu da söyleyemem. Şimdi altta bulunan 8 ve 9. tuşlar FPS türü oyunlarda işinize yarayacaktır. Burada ateş tuşu ve anahtar kombinasyonları var. Makroya tıklayalım. Hamlelerin yerini değiştiremesem de gecikme süresini ayarlayabiliyorum. İstediğim gibi de silebiliyorum. Aynı zamanda sınırsız profilde atayabilirsiniz. Fiyat performans olarak cezbedici bir atmosfer sunan ürünler, oyun dışında gündelik kullanım için de ideal gibi durmakta dostlarım. Klavye tuş aralığı ve eğimi oyuncuyu destekleyecek nitelikte olsa da yazı yazarken de keyif aldım.
Gelelim statik testlere. Böylece siz değerli dostlarım da en azından karar verirken oranlayabilirsiniz. Fare saniyede maksimum 6.5 hamleye kadar çıktı. Bence en azından 7.5 olabilirdi. Tepki süresi ise gayet ideal. Aşırı seri bir oyuncuysanız tempoda size yaklaşmasını biraz bekleyebilirsiniz. Daha çok geleneksel ve orta segment oyunculara hitap eden bir fare olmuş. Klavye ise tam bir oyun canavarı. Saniyede 8.5 hamleye kadar çıkabildi. Ne yalan söyleyeyim, şaşırdım. Ayrıca hiçbir hamle gölgede kalmadı. Dostlarım, aynı anda 10 tuşa birden bastım ve hepsini algıladı. Yani siz araba yarışı, FPS ya da RPG türü oyunlar oynarken istediğiniz kadar abanın, hızlı tepki verecek ve hiçbir hamleniz sekmeyecek. Belki de hız anlamında rakiplerinizin bile önüne geçebileceksiniz. Bence mekanik yapısının da artısıyla iyi bir dost olabilir. 3325 sensörden biraz bahsedeceğim. Aslında gerçek 5000 DPI ama yazılımla 10.000'e kadar çıkmakta. Bir kere takip yeteneği ve gecikme süresi fiyatına göre bayağı iyi. Çözünürlük, hassasiyet ve diğer değerlerde çuvallamadı. Testler de zaten bunu gösteriyor. Aslında giriş seviyesinin biraz üzerinde bir performans yakalayıp seveceğiniz bir yapıda. Masadaki pütürlü yüzeylerde bile ivedi bir şekilde kaymak gibi aktı desem yeridir. 20G ve 100 IPS hiç de fena sayılmaz. Üst düzey rekabetçi oyunlar oynamıyorsanız gayet yeterli. Şu konuda eleştireceğim ama fare kaldırma mesafesi biraz daha düşük olabilirdi. Nedense yüksek kalmış. Buna karşın imleç ani dönüş ve kaldırışlarda hedeften çok şaşmıyor. Yani headshot atarken ya da hedef tutturma çalışırken epey destekleyici bir fare. Neden derseniz hem kontrolü aşırı keyifli hem de oyun oynarken yarattığı hissiyat fiyatının üstünde kalmış. %100 anti gölgeleme özellikli klavye Full RGB yapıda ve 18 farklı animasyon efekti sunuyor. Tuş takımının 50 milyon tıklanma sunması da abansanız bile sıkıntı yaratmayacak gibi durmakta. 3 ms'lik tepki süresi de ideal. Sadece şu konuda eleştireceğim. Ne yazık ki klavye üzerinde dahili profil kaydedemiyoruz. Çünkü 104 tuşa da oyun keyfimize göre ayar atama imkanı sunuyor ve bunu bazı klavyelerde görmüyoruz bile. Toparlayacak olursam oyun oynarken soft ve çekici bir deneyim yaşattı. CSGO, Quake, Left 4 Dead gibi oyunlarda hiç de yabancı hissetmedim ve daha ilk denemede setup'a alıştım. Yanlış hamle yapma ya da karıştırma gibi bir durum yaşatmadı dostlarım. Sonuç olarak ister ayrı ayrı isterseniz set olarak da değerlendirebilirsiniz. En çok klavyeyi daha sonra da fareyi efektif buldum diyebilirim. Tabi ekstra tuş sunan farenin sunduğu özellikleri de bazı oyunlarda es geçmemek lazım. Ogre ile alakalı şunu söylemek istiyorum. Şayet klavye ağırlıklı oyunlar oynuyorsanız bence sizleri tatmin edecektir. Fare ise klavyenin de aksine daha rekabetçi ortamlardan ziyade rahat rahat oyun oynayıp sakin kafada ilerlemek isteyenlere hitap edebilecek gibi durmakta. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Lütfen beğenip paylaşıp Bir şeyler yapın işte. <laughs>